Adım adım geziyoruz Türkiye'mizin cennet köşelerini ve tatil beldelerimizi sizlerle buluşturuyoruz. Ver elini Kuşadası dedik ve geldik Kuşadası'na. Sizler için bu güzel diyarı gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım burada neler bulacağız, kimlerle tanışacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Kuşadası turumuz başlıyor. Kuşadası'nın en önemli gelir kaynağı kruz seyahatleri. Yüzen otel bunlar. Şunlara baksanıza. Değerli izleyenlerimiz, Kuşadası'nın turizm kaynaklarından birini hemen görüyorsunuz. Sol tarafımda kruz ve kroziyer gemiler. Bu gemiler Kuşadası'nın önemli gelir kaynaklarından biri. Bir ilçe olmasına rağmen yılda 750 bine yakın turist bu gemiler vasıtasıyla dünyanın dört bir yanından Kuşadası'na geliyor ve hemen her zaman bu limanda böylesine yüzen otel kıvamındaki gemilere rastlayabiliyorsunuz. Güvercin Ada Kuşadası'nın simgesi. Kuşadası'nda Altın Güvercin şarkı yarışmasından da belli olacak şekilde güvercin bir sembol. Bu çok tarihi bir kale. İç kale Barbaros Hayrettin Paşa tarafından yaptırtılmış ve dış kale Mora isyanından gelen saldırıları engellemek adına 1800'lü yılların başlarında yaptırılmış. Şu anda restorasyon çalışmaları devam etmekte. Kuşadası'na geldiğinizde mutlaka Dilek Yarımadası Milli Parkı'na gitmelisiniz. Biz de öyle yaptık. Yarımadayı dolaştık, turladık. İşte Milli Park'tan harika görüntüler ve yaşadıklarımız. Burası gerçekten harika bir doğal güzelliğe sahip. Yunanistan'a da çok yakın çünkü arkamızda Samos Adası'nı görüyoruz. Arkamızdaki kara parçası Samos Adası. Buraya Kuşadası'na gelen tatilciler günübirlik geliyorlar ve gönüllerince eğleniyorlar. Şimdi sizleri bu güzel Milli Park'tan harika görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Doğal bir ortam var, işte yaban domuzları evcilleşmişler artık. Görmüş olduğunuz gibi burada gelen turistler onları besliyorlar. Burada besliyorsunuz.
Besliyoruz, ekmek veriyoruz işte, besliyoruz.
Çok
Millete zarar vermiyor, vatandaşlara. Öyle gidiyor.
normalde korkar hani insanlar domuzlar ama bunlar evcilleşmiş bayağı.
Evet, herkes korkuyor zaten, bayağı evcilleşti bunlar. Artık kimseye zarar vermiyorlar.
Şimdi de Zeus mağarasını gezme zamanı diyoruz. Hemen girişindeyiz bu mağaranın. Tarihi çok eskilere dayanan 1 milyon yıllık bir mağarayı görmek için eğer hazırsanız bizler de hazırız. Buyurun gidelim.
A veces pienso que no tienes valor. Si te perdiera estaría mejor.
Bu mağaranın suyu güzelleştiriyormuş. Hanımlar ekran başına. Afrodit'in burada girdiği, bu suya girdiği söyleniyor, güzelleştiği söyleniyor. Burada bakın görüyorsunuz genç kızlar var. Normalde bu genç kızlar 50-60 yaşında. Teyze, teyze, bir çekil teyzeciğim.
Jugaste conmigo y dejaste al desnudo mi corazón.
Evet, görüyorsunuz burada yerli, yabancı herkes bu güzel sudan yararlanıyor değerli izleyenler. İlerideki kayada dinlenenler var. Bu suyun derinliği ne kadardır bilen yok. Hiç daldınız mı efendim suya?
Daldım.
Çok mu derin? Dibi buldunuz mu yani? Dip.
Bulamadım ya, dibi bulunmaz zaten.
30 yıldan beri.
Hep gelirsin. 30 yıldan beri gelirsin. Abi 60 yaşında görüyorsunuz 30 gösteriyor. Diyeceğim mi abi?
Atlayacağım abi.
Otra vez jugaste conmigo y dejaste al desnudo mi corazón. Cada mal tiene su castigo, no me.
Kuşadası'nda bir zeytinyağı müzesi var. Değerli izleyenlerimiz, burası Kuşadası Davutlar Yolu ve bu yol üzerinde Dilek Yarımadası Milli Parkı'na giderken hemen sol kısımda çok özel bir müze var ve bu müze Oleatrium adını taşıyor. Yani açık bir şekilde bu bölgenin, Ege'nin en önemli besin kaynaklarından biri zeytinyağının müzesi. Evet, zeytinyağı müzesini ziyaret etmeye eğer hazırsanız bizler buradayız ve şimdi içeriye girdiğimizde bakalım neler bulacağız.
Müzeyle ilgili detayları yetkilimizden alıyoruz.
Müzemiz 2009 yılında inşaatına başlandı ve 2010 yılında hizmete açıldı. Sergi salonu olarak açıldı ilk olarak. 11 salonumuz var. 10 salonumuzda antik dönemden günümüze kadar zeytinyağı nasıl çıkarılıyordu? Canlandırmalar eşliğinde tarihsel bir sıralandırmayla anlatılıyor. Bir salonumuz şarap salonu. Nedeni de zeytin ağacının yetiştiği her yerde asma ağacı da yetişir ve zeytinyağının olduğu her yerde şarap da bulunur. Bilinen zeytinyağından en erken yağ çıkarma yöntemi ayak yağı. Ama bizim en erken fabrikasyon sistem dediğimiz sistem İzmir'in Urla ilçesindeki Klazomenai Antik Kenti'nde bulundu. Ve müzemizin ilk salonu bununla başlıyor, ilk fabrikasyon yöntemi olduğu için. Daha sonra ikinci salonumuz ayak yağı ve çeşitli tahıl aletlerinin antik dönemden günümüze kadar kullanılmış olan yöntemlerin sergilendiği salon. Üçüncü salonumuz kandil salonu. Nedeni de zeytinyağının kullanıldığı yerlerden biri de kandiller. Dördüncü salonumuz Roma dönemi salonu. Daha sonra Roma hamamı canlandırmamız var. Sonraki salonumuz erken Bizans dönemi salonumuz. Ve yedinci salonumuz toplu sunum dediğimiz toplu preslerin sergilendiği salon. Ondan sonra gelen salonumuz geç Bizans dönemi salonu. Bütün yenilikler buralarda görülebiliyor, zeytinyağı çıkarım aşamaları. Erken sanayi dönemimiz var ve artık günümüzde değirmenin de kendi ürettiği sistem olan sistemin canlandırıldığı salonla zeytinyağının tarihsel yolculuğu bitiyor. Ve bir salonumuzda şarap salonu dediğim gibi. Müzemizde görecekleri bütün sistemlerde zeytinyağı çıkartma işlemi yapıldı. Ve Hasan Tombul'un 30 yıl boyunca koleksiyonerliğini yaptığı malzemeler, eserler.
Burası da Kadıkalesi. Kadıkalesi kazılarına konuk oluyoruz. Buranın tarihi önemini arkeoloğumuzdan dinliyoruz.
Biz burada 11. yüzyıla ait olan kaleyi kazıyoruz. Yaklaşık 11 yıldır kazılıyor. 2001 yılda Profesör Doçent Doktor Zeynep Mercan Göz başkanlığında kazılan bir kazı. Komnenoslara ait bir eski Bizans kalesi burası. Biz yaklaşık 10 yıl içerisinde kiliseyi ve bazı müştemilat alanları açığa çıkardık. Kalede Samos ve liman şehrini koruyan bir kale. Konstantinopolis merkezden yönetilen bir kale. Açma dediğimiz plan karelerle yaptığımız bir höyük çalışması var kalenin arka tarafında. Onlar milattan önceki devirlere ait buluntuları elde edip kazıyorlar. Biz daha yeni.
Burası da Kadınlar Plajı. Kadınlar Plajı kumuyla, deniziyle bir harika.
Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Ve Kuşadası'nda harika bir mekan. Jade Beach Club'da Tibet Özer'le birlikteyiz.
Kuşadası'nda 10. yazını kutluyor. 10. yıl etkinlikleri altında bu sene bir dizi kutlamalar yapıyoruz. Tesisimizin içerisinde restorantımız, kafeteryamız, beach club'ımız, kulübümüz, tenis kortlarımız, basketbol sahamız, paintball oyun alanımız, meyhanemiz, 3000 kişilik konser event organizasyon alanımız ve otopark alanlarımız bulunuyor. Yerli ve yabancı turist bizim misafirlerimiz içerisinde bulunuyor. Türkiye'nin dört bir yanından, dünyanın dört bir yanından. Biliyorsunuz Kuşadası Türkiye'nin ilk turizmde dünyaya açılan pencerelerinden biri. Çok büyük bir gemi iskelelerimiz var bizim Kuşadası'nda. Günde en az 5-6 tane de ziyaretçi gemilerimiz oluyor. Bunların hem çalışanları hem müşterisi de en büyük müşteri kitlemizi oluşturuyor. Kulübümüz 19 Mayıs haftasıyla işletmeye açılıp Ekim sonuna kadar devam ediyor. Haftanın 7 günü açık. Hafta sonları yerli yabancı bir takım sanatçılara ev sahipliği yapıyoruz. DJ eventleri, organizasyonları yapıyoruz. Kendimize ait kabare şovlarımız var. Yoğun olan günlerimiz çarşamba, cuma, cumartesi ama 7 günde işletmemiz faaliyet halinde.
Ve mekana gelen tatilcilere uzatıyoruz mikrofonu.
Gelip görülmesi gereken bir yer.
Çok mutluyum. Hakikaten çok güzel bir mekan burası.
Türk turizmine gönül vermiş delikanlılarımız da burada. Ankara mı Kuşadası mı?
Kuşadası tabii ki. 17 senedir buradayım.
Hep geliyorsunuz.
Evet, sürekli 17 senedir.
Harika.
I really like it. I love the ambience at night. I really like.
Hep geliriz herhalde adaya, değil mi?
Haftanın 5 günü buradayız.
5 günü buradayız. Süper.
Ve Kuşadası'nı en iyi tanıyan ismin yanındayız. Kuşadası Belediye Başkanımızla bölgeyi konuşuyoruz.
Kuşadası sadece ülkemin değil, dünyanın ve Ege'nin en güzel coğrafyalarından biridir. Türkiye'nin kruvaziyer turizmde bir numarasıdır. Ve doğasıyla, iklimiyle, klimasıyla Herakles'in gökyüzü altındaki en güzel yer dediği noktadadır. Ve bu anlamda Kuşadası'na deniz yoluyla, hava yoluyla, karayoluyla ulaşımı kolay bir yerdir. 700 bine yakın misafirimiz kruvaziyer turizmle ilçemize giriş yapmakta. Bir o kadar da karayolu ve hava yoluyla gelmekte. Yılda 1,5 milyona yakın misafirimizi ağırlamaktayız. Milli Park gibi çok doğal bir parkımız, muazzam bir aşağı yukarı 30 kilometreye yakın sahili olan bir kentimizdir. Denizimiz de gerçekten temiz, yüzülebilir nitelikte bir denizimize sahiptir. Eğlenmek amaçlı gelmek isteyen misafirlerimiz için de muazzam eğlence yerlerimiz, barlar sokağımız ve kalitesi yüksek restoranlarımız ama her kesime hitap edebilen restoranlarımız da mevcuttur. Kuşadası'nın ustaları, aşçıları iddialıdır. Lezzetine, ağız tadına düşkün olanları da çok rahatlıkla davet edebiliriz. Bununla birlikte efendim biz tarihi doğayı görmek istiyoruz denildiğinde de yine Kuşadası'dır. Çünkü Efes Meryem Ana 20 dakikalık bir mesafededir ve Kervansarayı'yla, Güvercin Adası'yla, Didim Milet Piyen gibi yakın noktalara da ulaşımı kolay olduğu için de yine evet tarihi dokusu nedeniyle de Kuşadası'dır. Kadıkalesi mahallemizde 10 yıldır devam eden kazılarımız var. Aşağı yukarı 7000 yıl öncelere ulaşıldı. Yaşanması gereken bir yerdir. Evet, Kuşadası'nda yaşanılır mı? Yaşanılır. Yani tatilin dışında da insanın ömrünü geçirebilecek kadar kaliteli bir yere sahiptir. Bununla birlikte Kuşadası turizmin en iddialı kentidir. En iddialı kentlerinden birisidir ve sürekli olarak hızla gelişmektedir. 12 ay turizmin yapılabileceği bir düzeye, seviyeye gitmeye başlamıştır. Kuşadası bu konuda rakipleriyle rekabet gücünü kongre merkeziyle arttırmıştır. Kuşadası'na tatili olarak gelenlerimizin mutlu bir anıyla, anılarla daha doğrusu ayrılacaklarına canı gönülden inanıyorum. Çünkü plajlarımızda engelli vatandaşlarımız için dahi engelli plajımız oluşturuldu, hizmete girdi. Gönül rahatlığıyla Kuşadası'na davet ediyoruz.
Kuşadası gecelerine gitmeye ne dersiniz? Önce harika bir meyhaneye uğruyoruz. Ardından da Kuşadası gecelerini doyasıya yaşıyoruz. Tüm gün Kuşadası'nı gezdik dolaştık, akşamı bulduk. Tabii ki yaz tatilinin hiç kuşkusuz önemli yanlarından biri de gece eğlenceleri. Kuşadası'nda gece yaşamı nasıl merak ediyorsanız keyifli bir Kuşadası gece turuna çıkarıyoruz sizleri.
Kırılmış her yanı, kaybolur zaman saçlarında, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım size. Hoş geldin ya yüreğime, boş verme el alemde.
Limanın içinde harika bir mekana uğruyoruz. Niki Port burası. Niki Port'tan Kuşadası gecelerini şöyle doyasıya yaşayalım diyoruz.
Biz Kuşadası'nda ve İzmir'de yaz ve kış işletmecilik yapan bir işletmeciyiz. Haftanın 7 günü faaliyette. Günün neredeyse 20 saati de bir ticari hayatımız var burada. Sabahleyin gemilerimiz yanaşıyor. Onun hem personeli hem müşterisi bizim bir müşteri portföyümüzü oluşturuyor. Gün boyunca sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, Akdeniz mutfağından oluşan bir menümüz. Gene bünyemizde öz sütümüz, dondurmamız, tatlılarımız benzeri şeyler var. Gece saat 9'dan 10'dan sonra da ara mekan tabir edeceğimiz şekilde DJ eşliğinde güzel bir kulüp haline dönüyoruz. Gece de saat 3'e 4'e kadar süren bir eğlencemiz var. Türkiye'nin dört bir yanından, dünyanın dört bir yanından turizm adına misafirlerimiz var. Onlara ev sahipliği yapıyoruz. Yani Kuşadası şunların şu kitleye hitap ediyor dememiz çok doğru olamaz. Çünkü işte çok büyük bir gemi limanımız olduğu için ve zamanında yerleşik olan Ankaralı, İstanbullu, Denizlili, Egeli sitelerin var olduğu bir yazlık beldesi olduğu için Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyanın dört bir yanından turizmcilere ev sahipliği yapıyoruz. Gerçekten hiçbir turizm beldesi yokken Kuşada'mız vardı. Kuşada'mızda eski günlerine döndürmek için hep beraber büyük bir gayret içerisindeyiz. Kuşada'mızda çok önemli gelişmeler var. Ben Kuşadası'nda tatili hiç denemeyenlere Kuşadası'nı özellikle tavsiye ediyorum.
Tekrar Jade'deyiz. Burada Kuşadası'na gelen tatilciler yazın tadını çıkarıyorlar. Nasıl derseniz işte karşınızda Kuşadası geceleri. Buradaki harika sahne şovlarını sizler için görüntülüyor. Kuşadası'na hoşça kal diyoruz.